Herkese merhaba. Bugün saçaklı, diğer ismiyle sakallı poğaça yapıyoruz. Bunun için ilk olarak karıştırma kabımıza bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket kuru maya ve bir buçuk yemek kaşığı toz şekeri alıp güzelce çırpıyoruz. Daha sonra kabımızın üzerine kapatarak beş dakika kadar maya ve toz şekerin karışmasını bekliyoruz. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta akı, bir tutam tuzu ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Ve en son yaklaşık altı altı buçuk su bardağı kadar unu koyup güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzun yumuşak ama ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Bu kıvama gelince üzerini güzelce sararak bir saat kadar oda sıcaklığında mayalanması için bekletiyoruz. Hamurumuz mayalanırken bu sırada iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için bir demet kadar maydanoz, biraz labne peyniri ve biraz süzme peyniri karıştırıyoruz. Bunların miktarı isteğinize bağlı tabii ki. Dilediğiniz kadar labne peyniri ya da krem peynir ya da süzme peynir ekleyebilirsiniz. Ben sadece labne peyniri ve süzme peyniri kullandım. Hamurumuz mayalandıktan sonra minik minik toplar haline getirip tepsimize diziyoruz. Daha sonra tepsi mayası içinde bir on beş yirmi dakika kadar tepside bekletiyoruz. Bekleme süresinden sonra üzerlerine ayırdığımız yumurta sarılarını güzelce sürüp yüz altmış derece fırında otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Hamurlarımız piştikten sonra yumuşaması için yine tekrar üzerini biraz kapatarak bir yaklaşık beş on dakika kadar bekliyoruz ve böyle gördüğünüz gibi puf puf yumuşacık poğaçalar haline geliyorlar. Daha sonra içlerini açıyoruz ama tamamen kesmememiz gerekiyor. Birbirinden ayrılmadan bıçakla ortadan ikiye ayırıyoruz ve içerisine peynir karışımımızdan sürüp kenarlarına da taşırıyoruz ki maydanozumuz yapışsın. Peyniri sürüp daha sonrasında maydanoza bulayıp poğaçalarımızı hazırlıyoruz. İşte çok basit ve bir o kadar da lezzetli olan sakallı poğaçalarımız hazır. Afiyet olsun.